Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Uzun süredir video atmıyordum. Bugün bir video çekeyim dedim. Şu an Rotterdam'ın merkezindeyiz. Sabah. Hava soğuk bayağı. Bu videoda yaptığım işten bahsedeceğim. Yeni bir işe başladım. Yemek dağıtımı işi yapıyorum. Bu benim ikinci haftam. İkinci hafta çalışacağım. Tam ne yaptığımı anlatacağım size. İş yaparken video çekeceğim. Nasıl dağıttığımı anlatacağım size. Ne kadar kazandığımı ve ne kadar çalıştığımı anlatacağım size. Şu an saat 11'e geliyor. Saat 11'de işim başlayacak. Merkeze gideceğim. Merkezden bisikletimi alacağım. Üstümü değiştireceğim. Sonra sırtıma çanta alacağım. Bisikletle dışarı çıkacağım. Sonra uygulamayı çalıştıracağım. Bana siparişler gelecek uygulamama. Ben de o siparişleri almaya gideceğim restoranlara. Herhangi bir restoran oluyor. Bütün restoranlara gidiyorum yani. Fark etmiyor hangisi oldu. Oradan siparişi alıyorum. Müşteriye götürüyorum. Sürekli aynı işi yapıyorum. Bu işi elektrikli bisikletle yapıyoruz. Size elektrikli bisikletle göstereceğim. Şu anda iş vakti gelmedi. Dışarıda bekliyorum şu an. Burası Rotterdam'ın merkezi. İnşaat falan var. Hava bugün kapalı. Hava durumuna baktım. Ben çalışırken yağmur yağmayacak. Benim için iyi. Normalde yağmurluklarım var. Yağmurluk pantolon olsun, üstüm olsun. Su geçirmiyor. Ama telefonla yaptığım için işi biraz zor oluyor. Yağmurda ıslanabiliyor telefon. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ben merkeze doğru gideceğim. Bisikletimi alacağım ve işe başlayacağım. İş yerine gitmeden önce size bir etrafı tanıtayım. Burası Beurs diye geçiyor. Rotterdam'ın tam merkezi oluyor. Çarşıların olduğu bölge. Sol tarafta bisiklet park yerini görüyorsunuz. Oraya bedava bisikletinizi park edebiliyorsunuz. Ben birkaç defa koydum işe giderken. Ama son zamanlar metro ile gidiyorum işe. Burası da metro istasyonu.
Yüksek yüksek binalar var. Müze var. Maritim Müzeyim. İş yerinin tam karşısında da Türk Konsolosluğu var. Burası Türk Konsolosluğu. Benim iş yeri de burada. Turuncu yer. Burada bisikletleri görüyorsunuz. Orası benim iş yerim. Şimdi oraya gideceğim. Evet, bisiklet aldım. Çantayı da aldım. Bu kullandığımız bisiklet. Elektrikli bisiklet. Şurada şarjı gözüküyor. 5-10 dakika sonra işim başlıyor. İşe başlayacağım. Az önce fazla konuşamadım. Size kısaca bisiklet tanıtayım. Az önce gösterdiğim gibi burada bataryasını gösteriyor. Batarya seviyesi. Bu ön fren. Çok hassas bu. Buna bastın mı arka taraf öne doğru uçuyor. Çok tehlikeli yani. Ben genelde arka frenini kullanıyorum. Şu arka pedalleri arkaya doğru çeviriyorsun ya veya üstüne çıkıyorsun. O zaman fren yapıyor. Önde bir lambası var. Arkada da var. Üstünde kilit var. Her yemek bıraktığımda veya restorana gittiğimde kilitliyorum. Böyle bırakmıyor. Yoksa çalınır. Kısaca bu kadar. Şu an bir siparişle uğraşıyorum. Onu götürecektim. Az bir vaktim kaldı. O vaktimde de video çekeyim dedim. Şimdi devam edeceğim. Şu an Erasmus Üniversitesi kampüsündeyiz. Buradan bir sipariş aldım. Şimdi götürmeye gideceğim. Önceki siparişi bıraktım geldim. Şu anda pizza almaya geldim. Çantamı açıp bekliyorum. Bir sipariş daha bıraktım. Şimdi aşağı iniyorum. 44 katı varmış bu binanın.
Verdieping 0.
Bir sipariş daha bıraktım. Asansördeyim, satış yapıyorlar. Böyle kağıt koymuşlar. İhtiyacı olan varsa baksın.
Geçen geldiğimde bu binada yolu şaşırdıydım. Çok büyük bina. Neyin nerede olduğu belli değil. Bayağı bir aradıydım. Şimdi bulabildim. Bugün iş bayağı yoğun. 8 tane sipariş götürdüm. 3,5 saattir çalışıyorum. Daha 1,5 saatlik işim var. Rotterdam'ın ta diğer tarafına geldim. Burası Zomerland diye geçiyor. Hava bayağı güzel. Fazla soğuk değil. Zorlanmadım bugün. Bu mahalle bayağı güzelmiş. Şimdi biraz merkeze doğru gideceğim. Merkezde yeni siparişler gelecek. Burada yakında bir şey olmayınca sipariş gelmiyor. İşe devam edeceğim. 35 dakikadır hiçbir sipariş almadım. Rotterdam Centrum'a geldim. Center. Merkeze geldim yani. Burada bekliyorum biraz. Belki gelir sipariş. Buraya koydum. Sarı borular var, görüyor musunuz bilmiyorum. Orası kütüphane. Rotterdam'ın merkez kütüphanesi. Yanında kalem bina var. Onun yanında Willems Köprüsü var. Sonra şunlar da ayaklar. Sanat eseri. Burada tren istasyonu. Şu. Burada Markthal var. Pazar yeri. Kapalı pazar alanı. Hava bayağı soğudu. Üşüdüm biraz. İşimin bitmesine daha yaklaşık bir saat var. Böyle oturacağım. İşim bir saat erken bitti. Depoya gittim, iş yerine. Bisikleti bıraktım, çantayı bıraktım. Üstümü değiştirdim.
İş bitti. Size iş hakkında bilgi vereceğim. Ne kadar çalışıyorum, maaşım ne kadar onu söyleyeceğim tabii. İlk başta brüt maaş 9.80. Bu vergiler kesildikten sonra 9'a falan iniyor bende. Kişiden kişiye değişiyor herhalde. Bende 9 euro oluyor saatlik ücret. Haftada en az 2 gün çalışman gerekiyor. O şart var. İstediğin günü kendin bir hafta öncesinden planlaman gerekiyor. Uygulamadan kendin bildiriyorsun. Yani gelecek hafta bugünlerde çalışacağım, bu saatlerde çalışacağım. Kendin plan yapıyorsun. Ben de bu hafta için plan yaptım. 3 güne plan yaptıydım. Bugün normalde 5 saat çalışacaktım. Bir saat erken bıraktılar. İş yok diye. Yani erken bitmesi iyi olmadı. Bir saat daha çalışabilirdim. Yani bence maaşı düşük. Pek değmiyor. Mesela 5 saat çalışacağım diye geliyorsun. 4 saat çalışıyorsun. Öyle bir şey var. Biraz deneyeceğim, bakacağım. Hoşuma gitmezse bırakırım herhalde. Biraz spor olarak görüyorum bunu. Hareket ediyorum biraz. Bisiklet sürüyorum. Elektrikli olmasına rağmen yine yoruluyorsun. Günde ortalama 30-35 kilometre yol gidiyorsun. 5 saatte. Ve ortalama 10 tane sipariş bırakıyorsun. Bazen fazla, bazen daha az olabiliyor. Ama ortalama 10. O şekilde. Sonra bahşiş hiç alınmıyor. Arada sırada şanslıysan veriyorlar da bahşiş almak için bu iş yapılmaz. Size baştan söyleyeyim. Yapmak isteyen varsa bahşiş neredeyse almıyorum. Bugün mesela hiç almadım. Önceki çalıştığım gün tek bir tane aldım. O da 3,5 euro. Büyük ihtimalle ondan vergiler kesilecek. Çünkü uygulamadan ödediler bahşişi. Ama elden verdiler mi direkt alabiliyorum. O şekilde yani. Az önce turuncu çantalı iş arkadaşlarım geçti, görmüşsünüzdür. O şekilde geziyoruz işte. Bugün son yarım saat 40 dakika bir şey yapmadım. O arada merkeze gelmiş oldum. Discord'da gruplar oluyor. Oradan bizi çağırıyorlar. İşim bitti, gelebilirsin diye mesaj veriyorlar. İş hakkında soruların varsa Discord'dan soruyorsun yine. Oradan cevap veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Yani tek başına yapmıyorsun her şeyi. Bu çalıştığım şirketin ismi Thuisbezorgd diye geçiyor. Başka ülkelerde de aktif. Take Away veya Lieferando diye de geçebiliyor. Başka isimleri de var.
Hollanda şirketiymiş. Bunun dışında çalışılabilecek yerler var. Uber Eats var. Deliveroo var. Onlar da saat başı ücret almıyorsun. Sipariş başı ücret alıyorsun. Yani istediğin zaman açıyorsun uygulamayı. Kendi bisikletlinle geziyorsun. Çalışıyorsun. Elektrikli bisiklet olmuyor yani. Onlar vermiyor. Kendi bisikletinle geziyorsun. Bisikletli olabilir, motor olabilir, araba olabilir. Neyle yapmak istiyorsan. Bak bir tane geçiyor yeşil çantalı. O Uber için çalışıyor. Uygulamayı indiriyor. Onlar çantayı sana gönderiyor. Uygulamayı açtın mı siparişler geliyor. İstediğin an çalışabiliyorsun. İstediğin an kapatabiliyorsun. Öyle bir şeye başvurdum ben. Daha haber alamadım. Onu bekliyorum. Belki onu denerim. Belli olmaz. Daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü elektrikli bisiklet yok sonuçta. Kendi bisikletinle yapıyorsun. Yani bisikletle saatte 2 tane sipariş yapıyorsan, 3 tane yapıyorsan kendi bisikletinde daha az olabilir. Abone sayısı bayağı artmış. Destekleriniz için teşekkürler. Uzun zamandır video çekemiyordum. Hatta çekmiyordum. <laughs> Doğrusu üşeniyordum. Sağ olsun birkaç kişi yorum yazmış. Yeni video bekliyoruz diye. Gördüm. Teşekkürler yorumlarınız için. İstediğiniz öyle videolar varsa söyleyin, yazın yorumlara. Çekeyim ben. Burada kısıtlamalar arttı. Şu an restoranlar, kafeler tamamen kapalı. Sadece gidip alabiliyorsun veya sipariş verebiliyorsun. İçeride yemiyorsun. Dünden itibaren de kapalı alanlarda maske zorunluluğu var. Önceden yoktu. Önceden sadece toplu taşıma da vardı. Ama dünden itibaren kapalı alanlarda hep takmak zorundasın. Cezası da 95 euroymuş. Takmamanın cezası. Çalışırken sürekli takıyorum. Bisiklet sürerken takmıyorum. Zaten zorunlu değil. Müşteriye gittiğimde takıyorum. Veya restorana girdiğimde takıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha yeni videolarla geleceğim tabi. Bu iş hakkında yine video görmek istiyorsanız yoruma yazın. Bir tane daha çekerim yani. Birkaç gün çekerim. Tek bir videoyla bırakmam. Size son sefer manzarayı göstereyim. Bu da sanat eseri.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.